Az da gerçek para. Almıyor herhalde hepsini.
Bir buçuk yılı aşkın bir süredir e, değerli taşlar ve yarı değerli taşlar arayarak kendime bir hobi edindim. Bunun içerisinden bulduğumuz belli başlı birkaç sınıfı e, ayırıyoruz veya elimizde bol bulunan e, taşlardan diğer taş toplayan arkadaşlara takas yaparak kendimize bir koleksiyon yaptık. E, bunun dışında tabii yine topladığımız bir birikim var. Onları farklı şekillerde değerlendirdiğimiz için onu koleksiyona dahil etmiyoruz. Elimizdeki malzeme aslında e, yapısı kalsit ama içerisinde birçok oranda pirit bulunduruyor. Pirit ışıltılı bir mineral. E, göze hoş görünüyor. Koleksiyonerler bunu koleksiyonuna dahil etmek için ellerinde bulundurmak istiyorlar. Ya da buna ulaşıp satın almak gibi. Bu piritin içerisinde aynı zamanda eser miktarda da olsa altın da bulunur. Tabi oranlar bölgesine göre değişir. Bunu altın e, toplayan arkadaşlar bazen içerisindeki altını almak için bu malzemeyi ararlar. Bu parçayı arkadaşlar biz bu kadardı. Bulduğumuz noktada bu kadardı. Bu kadarını aldık, koleksiyonumuza kattık. Bu kristal e, kuvars kristali. Bu da takıda kullanılıyor. Genelde yüzük yapılabilir sertlik açısından. Piritli bir malzememiz daha var. Bunun içerisindeki altın oranı e, daha önce göstermiş olduğum piritli malzemenin altın oranından çok daha fazla. Çünkü metalin hakim olduğu renkler, parlamalar üzerinde mevcut. Yani ağırlık olarak diğerine göre çok daha fazla e, kütlesel ağırlığı var. E, topladığımız alanlarda e, değerli taşlara rastlıyoruz. Evet, içlerinde yakut ve zümrütümsü malzemeler var. Bunlar silikat grubuna aittir. Silikat grubuna ait olan birkaç taş bulduk ama bunlar kök halinde olduğu için çok fazla e, değer itibar etmiyor. Kristallerini bulursak eğer maddi anlamda bir getirisi olabiliyor. E, zümrütle karşılaştığımız oldu. Zümrütün dışında opal bulabildik. E, aynı zamanda kan taşı dediğimiz bir e, oluşum daha var elimizde ama o şu an e, bir e, koleksiyonumuzun içerisinde olmadığı için onu gösteremedim size. Bunlar e, gelir getiren e, materyaller. Mermerlerin içerisinde yine silikat grubundan e, değerli taşlarla karşılaşmak mümkün.